Bu dersimizde deprem düzeyleri değişken olup aynı zemin gruplarında durum nasıl olur bunu gözlemleyeceğiz. Yani deprem düzeylerimiz değişecek ama zemin grupları aynı olacak. Burada aslında bizim sabit olan değerimiz FS ve F1 değerleri olacaktır arkadaşlar. Çünkü zemin karakteristiğimiz aynıdır. Zemin büyütmemiz de aynı olacaktır. Ama burada değişen değerler tabii ki de İM değeri, SS ve S1 ve SS değerleri olacaktır arkadaşlar. Şimdi şu sağdaki yazıyı okuyalım. Deprem düzeyleri arasında depremin olma olasılığı periyodu değişir. İşte DD1'de 2475 yıl, DD2'de 475 yıl, DD3'te 72 yıl ve DD4'ün 43 yıl tekrarlanma periyodu bulunmaktadır. Oluşum periyodu arttığından depremin şiddeti de artacaktır. Yani burada oluşum dediğimiz şimdi 2475 yılda bir yani olma olasılığı. Bu da ne demektir? 2475 yıllık bir fay var ve bu fay kırılıyor ve böyle bir enerji ortaya. Yani bunun tekrarlanma periyodu bu gibi. Böyle depremler gözlemlenmiş midir? Benim şahsen bilgim yok ama bizim coğrafyamızda özellikle gözlemlendiğini düşünmüyorum. Çünkü bizim zeminlerimiz çok genç olduğu için çok hareketli bir coğrafyadayız. O yüzden bunu sadece belki geçmişte olduğu için bazı fayların bu oranlarda kırıldığını, tekrarlama periyodunun olduğunu bildikleri için koymuşlardır. Yine de yoktur demeyelim. Sonuç olarak şunu diyebiliriz. Fayın kırılma süresi arttıkça biriken enerji artar. Bunu hepimiz biliyoruz. Kocaeli depreminde de gördük. Yani yaklaşık şöyle yanlış olmasın 2 metrelik, öyle hatırlıyorum. Yani 2 metrelik bir yer değiştirme bazı bölgelerde meydana gelmişti. Bu da yılda 2 dersek yani 10 yıl, 20 yıl gibi bir süre sonunda bu tarz bir etkiye oluşmuş. Biz buradan hatta o değişimin hesabı sonucu kaç yıl sonra olduğu bile ortaya çıkabiliyor.
Uzun yıllar boyu oluşum içinde olup kırılan faylar yüksek enerji ortaya çıkarırlar. Dolayısıyla 2475 yılda tekrarlama periyodu içinde olan depremler 2475 yıllık bir oluşum sonucu çıkan enerji 43 yılda olan enerjiden daha fazla olacaktır diyor. Yani sığ depremlerle sığ demeyelim de 2475 yıllık bir fayımız var. Bir de 43 yıllık bir fayımız var. Yani 43 yıldan beri kırılmamış. Bir de 2475 yıldan beri kırılmayan fay var. 2475 yıldan beri kırılmayan fayın enerjisi diğerine göre daha fazla. Neden? Orada çok büyük bir birikim var. Yılda 2 santim desek belki 2475 diyoruz. Yani belki kaç kilometrelik ve kaç metrelik, artık onun faya da bağlı bir kırılma olacak. Bayağı bir enerji ama 43 yılda bir daha ufak. O yüzden diyoruz ki yani yakın depremler, yani örneğin mesela Marmara depremi, o yani müthiş. Neden? Çok yıl geçti oradaki fayda. Mesela Elazığ'da deprem oldu. Oradaki fayın çok geçmişten beri hani kırılmadığı ve bir Irak'tan gelen etki sonucu etkilendiği, pardon İran'dan olması lazım, öyle biliyorum. Oradan gelen etki sonucu etkilenip kırılmaya başladı, oynanmaya başladı ve sonunda etkisini gördük zaten. O yüzden yıllara göre yorum yapmak önemli. Şimdi bu yıl kavramına çok takılmayın. Önemli olan deprem düzeyleri arasında fark anlamaktır. Referans spektrumuna bakarsak maksimum ivmeler artışı görüyoruz. Burada şunu demeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani deprem düzeyleri arasındaki fark neydi, işte neden oldu falan çok şey yapma. Burada önemli olan depremin düzeyi arttıkça, yani DD4'e doğru gittikçe ivmenin ve gelen etkilerin azaldığını, DD1'e doğru gittikçe de ivme değerlerinin, görülen etkilerin arttığını bilsek bizim için yeterlidir. Ama şunu unutmayın ki sadece depremin o oluşacak faydaki yani etkinin tekrarlama periyodu değil, yani kaç yıl kırılmadığı değil, hangi noktada gerçekleştiği, hangi uzaklıkta gerçekleştiği, fayın durumu vesaire, bunlar çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden yorum yaparken genel yorum yapmakta fayda var. Bu nettir diyemeyiz. Ya bana şöyle oldu hocam falan deyip de yazmayın. Çünkü ben çok afaki söylüyorum. Ama net bir şey vardır. Deprem düzeyi 1'deki etki tabii ki her zaman fazla olacaktır arkadaşlar.
Şimdi azaltma katsayılarında da yine DD1'in maksimum fazla değerler olduğu, DD4'ün de düştüğü gözlemleniyor. Buradan aslında hani bir yorum çıkartmak yanlış olur. Yine ivmeye bağlı. Yine diğer kısımda olduğu gibi bu etkileri gözlemleyebiliriz. Yani burada net bir şey diyemeyeceğim. Bu videoda bu şekilde olsun arkadaşlar. Yani şunu diyoruz. Ülkemizde birçok fay var. Bu fayların bazıları kırılmadı, bazıları kırılacak, bazıları 5 yıl önce kırıldı. Atıyorum Elazığ'daki fay 5 yıl önce kırıldı, enerjisini sönümledi. Ama deprem olmayacak diye bir şey yok. Etrafındaki, civarındaki faylar etkilenmişse veya Erzurum hattındaki fay etkilenmişse çok farklı farklı, yani Erzincan yanlış söyledim. Farklı farklı etkiler, farklı farklı şeyler görülebilir. Burada önemli olan fayın karakteristik özellikleri, çıkardığı etki, yani hangi noktada çıkardı, uzaklığı sığ mı, derin mi? Mesela sığ depremler çok yıkıcı oluyor. Ama derin depremler etkisi büyük, yani büyüklüğü, şiddeti büyük. Yani yanlış kavramlar söylemeyeyim. Yani hissettirdiği şey büyük ama daha az yıkıcılıkta oluyor. Ama sığ depremler, yakın depremler yıkıcı depremler. Mesela şimdi şöyle örnek verebilirim. Japonya'da deprem oluyor da biz niye bu kadar etkileniyoruz? Japonya'da oluşan depremler, oradaki fayların yani tekrarlama periyotlarına baktığımız zaman ağzımız açık kalır. İsterseniz makalelerden de inceleyin. Oldukça fazla tekrarlama periyotlarına sahip. Yani büyük faylar var, derin faylar var. Büyük faylar olduğu için belki etkiler çok fazla, çok sallanıyorlar. Ama daha az yıkıcı depremler oluyor. Bunları tabii ki deprem üzerinde araştırma yapmış hocalarımız daha iyi bilir. Bizim bilgilerimiz çok kısıtlı. Ama genlikten ötürü ve diğer etkilerden, frekans üzerindeki etkilerden ötürü olabilir. Yani rezonans olayı vesaire, bunlar da önemli tabii ki. Ama bizim ülkemizde her zaman bunu bilin, sığ depremler vardır. Sığ depremler yakın depremlerdir ve etkisi oldukça fazladır. Ve bizim topraklarımızda daha çok hani DD2 ve DD3, DD4 etkilerini daha çok görürsünüz. Özellikle DD3 ve DD4, çünkü aralarında çok bir tekrarlama periyodu yok. O yüzden bunu da söyleyebiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.